Merhaba arkadaşlar. Ee, yılan dili takım nasıl yapılır? Onu göstermeye çalışacağım bugün sizlere. Elimde yaklaşık bir metrelik bir misina var. Misinanın iki ucunu birbirinin üstüne getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir tur attırmaya başlıyorsunuz. Bu sekiz on tur arasında olabilir. Ve aşağıdaki misinayı, gövde misinasını içinden geçiriyorsunuz. Şu şekilde misinayı hazırlıyorsunuz. Yalnızca, yalnızca buradaki düğümü sıkmadan önce burayı ısıtmanız lazım. Ve yavaş yavaş arkadaşlar çekmeniz gerekiyor. Düğüm şu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Burada şöyle bir göz oluşuyor. Burada bu gözün bir tanesini çok dibine olmamak kaydıyla kesiyorsunuz. Ve şöyle saçak oluşmuş oluyor. Saçaklar oluşuyor. Sizin rahatlıkla görebilmeniz için arkadaşlar büyük iğne tercih edeceğim. Şöyle kısa pala çapraz iğneler.
Buradaki bedenlerde çok fazla köstek boyunu uzak tut, uzun tutmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben yılan dili yaparken arkadaşlar bu köstek boylarının uzun olmamasına dikkat ediyorum. Çünkü iğneler birbirine ne kadar yaklaşırsa o kadar düğüm olma riski var. Biri bir yöne bakıyor arkadaşlar benim düğümlerimde, iğnelerin. Biri bir yöne bakıyor. İkisini de aynı yöne bakacak şekilde bağlamıyorum ben. Farklı yönlere, farklı istikametlere bakacak şekilde, ee, şu şekilde göstereyim. Yani benim bağladığım iğneler hiçbir zaman ikisi de aynı yöne yılan dilinde bakmaz arkadaşlar. Bir tane boncuk koyuyoruz. Bu ana beden misinası üstüne.
Gezer kurşun ve takımımız şu şekilde hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Ben yılan dili takımları genelde sıfır kırk beş veya sıfır kırk mislinden hazırlıyorum. Gönül rahatlığıyla da kullanıyorum arkadaşlar. Fır döndüğümüz takıma, takımımızdaki yani makineden gelen misineye bağlanmaya hazır. Şu şekilde yaklaşık bir yetmiş santimlik gezer şeklinde bir misina üstünde, e, kurşunumuz hareket edebiliyor. Önünde bir tane boncuk göstereyim arkadaşlar. Boncuk ve yılan dili takımımız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de görselde rahat, e, görebilmişsinizdir. Ustaları tenzih ediyorum her zaman gibi. Yaptığım takımlar amatörlere hitap edecek şekilde, e, ifade etmeye çalışıyorum. E, meraklı arkadaşların, e, umarım beni anladığını, e, ümit ederekten herkese iyi seyirler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Rast gelsin arkadaşlar.